Dünya 4,5 milyar yıldır dönüyor. Sessizce, sabırla ve bazen öfkeyle. Bu gezegen 5 büyük kıyamet gördü. 5 kez neredeyse tamamen boşaldı ve her seferinde hayat yeniden başladı. Ama bu sefer hikayenin sonunda biz varız ve işin kötüsü bu kıyameti durduracak kimse yok. Çünkü bu kez doğa değil, kıyamet biziz. Ordovisyen, okyanuslar buz tuttu. Yaşamın %85'i donarak yok oldu. Devoniyen, denizlerdeki yaşam çöktü. Bitkiler karaya hükmetti. Permiyen, dünyadaki canlıların %96'sı öldü. Bilinen en büyük yok oluş. Trias, dinozorlar öncesi türler tarihe karıştı. Kretase, gökyüzünden gelen taş dinozorları bitirdi. Güneş bile karardı. Her seferinde doğa temizledi. Her seferinde hayatta kalanlar yeni bir dünya kurdu. Ama şimdi hayatta kalanlar yok edenler haline geldi. Bilim insanları diyor ki, 6. kitlesel yok oluş çoktan başladı. Sadece daha sessiz, daha sinsice ilerliyor. Günde 150 tür yok oluyor. Ormanlar yok ediliyor, buzullar eriyor, okyanuslar plastikle boğuluyor. Ve en tuhafı, bunu yapan tek canlı, farkında olduğu halde devam eden tek tür, insan. Bu kez kıyamet gökten inmiyor. Ayaklarımızın altından başlıyor. Cüzdanla, petrol borusuyla, ekran ışığıyla ilerliyor. Eskiden kıyamet gelirdi. Şimdi biz kıyameti üretiyoruz. Teknoloji hızlandı, etik yavaşladı. Ekosistem kırılgan, liderlik zayıf ve zaman neredeyse kalmadı. Öncekiler rastlantıydı. Bu bir seçim. 5 kıyametten kurtulduk. Belki bir mucizeydi. Belki doğanın bize bir şansıydı. Ama şimdi doğa değil, biz sınavdayız. Son kıyameti yazan el bizim elimiz olabilir. Soru şu: bu defteri kapatacak mıyız yoksa yeni bir sayfa açabilecek miyiz?